Evet, bir devrin sonu değerli arkadaşlar. Hüzünlü bir video olacak. Fernando Muslera biliyorsunuz iki bin on bir senesinde Galatasaray'a imza atmış Uruguaylı file bekçimiz. Galatasaray'ın uzun zamandır e, kalecisi, kaleciliğini yaptığı kalecimiz Fernando Muslera. Kalesini koruduğu yaklaşık on dört yıl boyunca kalesini koruduğu Galatasaray'ın sonuna geldi. Son yılını iki bin yirmi beş yılı itibariyle sonlandıracak değerli Uruguaylı futbolcumuz Fernando Muslera artık emekliliğe ayrılacağını tüm kamuoyuna duyurdu. Ee, gelecek sezon itibariyle futbolu bırakacağını, özellikle Galatasaray'da futbolu bırakmak istediğini nitekim zaten, e, söylemişti, daha öncelerden de söylemişti. E, yapacak bir şey yok. Biz file bekçimizden memnunduk. Şu ana kadar yaptığı tüm, e, maçlarla, tüm hem ailevi, samimi ortamla gerçekten bizleri duygulandırdı. Her şey için ona çok teşekkür ediyoruz. Yani ben bir Galatasaray taraftarı olarak ona çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. E, Galatasaraylıların yerine de buradan, e, teşekkürlerimi iletiyorum. Değerli arkadaşlar, e, her ne kadar, e, futbolun sonuna gelmiş olsa da, e, gerçekten kalbimizde yani on dört yıl boyunca bir izlenim bıraktığını söyleyebiliriz. Tabii ki bu sezon forma giyecek. Yani hemen tak diye futbolda bırakmayacak. Şimdi hemen her şeyi, e, bitirmeyelim. Bir an hüzünlü bir video oldu ama hemen her şeyi bitirmeyelim. E, sezon sonu değerli arkadaşlar. Yani hemen futbolu bırakmayacak. Sezon sonu Fernando Muslera aramızdan ayrılacak ne yazık ki. Bu arada videoyu bölüyorum ama çekilişimiz var. Belki haberi olmayan arkadaşlar vardır. Şimdi buradan da onlara hemen hatırlatayım. Değerli arkadaşlar, elli adet forma dağıtıyoruz. Tabii ki orijinal formalar değil bunlar. Ama ne bileyim hani abi maç olur, bir şey olur. Yani bir kardeşinedir, bacınadır, işte birilerine hediye edersin abi. Ha, o, o tarz bir forma hani. İşte hani ne bileyim abi maç olur, halı saha maçı olur, işte kardeşine lazım olur veya abine lazım olur işte. Abi bir sürü şey oluyor yani illa ki hani orijinal olmasına gerek yok. elli adet forma dağıtacağız değerli arkadaşlar. Bu elli adet formadan değerlenme, değerlendirilmek isteyen, kendini böyle şansını değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız kanalımıza abone olsunlar ve yirmi Kasım beklesinler. Eğer şanslıysa bu isim, yani bu değerli arkadaşımız zaten kazanacak. Biz kendisine ulaşacağız. O yüzden yapman gereken tek şey kanala abone ol, yirmi Kasım'ı bekle. Değerli izleyenlerim, bu şekilde çekilişimize katılım sağlayabiliyorsunuz. Videoya geçiyoruz. Hemen zaman kaybetmeden. Ee, ne yazık ki değerli arkadaşlar, çekilişten hemen sonra ne yazık ki. Ne yazık ki Fernando Muslera bırakacak futbolu.
Şimdi kaleye kim geçecek? Sıkıntı o abi. Yani kalede bizim Günay mı geçecek? Günay Güvenç mi geçecek? Akıllarda soru işareti kalıyor. Bakalım yani. Günay da pek e, Avrupa'da iyi maçlar, iki maçta çok gol yedi yani. Şimdi şakasız Galatasaray'ın Elfsborg'la oynadığı maçta dört üçlük üç sıfırdan dört üçe geldi maç. üç golü birden attılar bize. Bakalım yani. Kaleye kim geçecek? Gelecek sezon bir kaleci arayışında olur mu Galatasaray? Belli olmaz. Baktınız yaz transfer sezonunda çok flash bir kaleci geldi. Bir baktınız Fiorentina'dan David De Gea geldi. David, David De Gea şu an otuz dört mü otuz beş yaşlarında falan yani. Ben net olarak hatırlamıyorum ama o yaşlardaydı. Yani baktınız genç bir kaleci aldık. Böyle atik, uzun boylu. Özellikle bu siyahi kaleciler var ya, dehşet arkadaşlar. Gerçekten mükemmel kaleciler oluyor bu e, siyah ve uzun boylu kaleciler oluyor. Özellikle Nijerya tarafından gelen bu Senegal'dir. Bu tarz oyuncular. E, Frankfurt'un bir kalecisi vardı. yirmi iki yaşında mıydı? Neydi? Beşiktaş maçında hatırlıyorum. Abi adam çok genç ama çok atik. Kalede mükemmel işler yapıyordu ya. O tarz bir kaleci lazım bize Fernando Muslera'dan hemen sonra. Günay biraz daha şey haz, ma-, hazlandırılması gerekiyor. Yani maçlara biraz daha hazırlık yaptırılması gerekiyor veya bir takıma kiralık olarak verilmesi gerekiyor. Biraz daha formunu biraz yükseltip Galatasaray'a gelebilir aslında. Yani şimdi Günay'a da yazık etmeyelim. Günay da güzel, iyi futbolcu yani. İyi bir kaleci o da. Baktınız Altay Bayındır geldi veya Mert geldi. Hiç belli olmaz. Galatasaray'ın işi hiç belli olmaz yani. E bundan ötürü yani Fernando Muslera'da gerçekten çok çok teşekkür ediyoruz. Yaptığı e, Galatasaray'da verdiği yemekler için. Her şeyin bir sonu olduğu gibi, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik. Fernando Muslera adına. E, videomuzun da sonuna geliyoruz bu arada. Yavaş yavaş videomuzu noktalıyoruz. Dediğim gibi bu tarz içerikler, bu tarz videolar, bu transfer haberleri için kanala abone olu yapıştırıyorsun abi. Ondan sonra çekilişe de kalma, katılmak istiyorsan abone oluyorsun. Ha, videoyu beğenir, beğenirsin, beğenmezsin, o tamamen sana kalmış, işinden gelmiş. Onu da beğenirsin abi. Bunun dışında yapman gereken bir şey var mı? Aklına takılan herhangi bir şey varsa veya bizlerle paylaşmak istediğin bir şey varsa onu da yorumlar kısmına yazarsın. Ya yaparsın da yaparsın abi ya. Ekstradan bir şey var mı diye bakıyorum. Eklemediğimiz herhangi bir şey yok değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler.